Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gelişmesini engellemek mi? Yoksa millet iktidarının, Millet İttifakı'nın yükselmesini engellemek mi? Bundan mı korkuyorsunuz? Korkuyorsunuz, korkunuzdan hukuk dışı uygulamalara başvuruyorsunuz. Biz sizi iyi tanıdık, siz de bizi iyi tanıyın. Biz bu milletin aşığıyız, biz bu vatanın aşığıyız. Biz Atakum'un, Atakumlu'nun aşığıyız. Anladığınız dilden söyleyeyim. Ne yaparsanız yapın boş. Göklerden gelen bir karar var. Sizin adaletiniz şaşsa da Allah'ın adaleti asla ama asla şaşmaz.
İktidarlar seçimlerle gelir, seçimlerle giderler. Siyaset ya da belediyecilik bir hizmet kervanıdır. Siyasetçiler ya da siyasi partiler halkının karşısına çıkar, der ki halkıma, ilçeme en iyi ben hizmet edeceğim der. Vaatlerde bulunur, sözler verir, iktidara getirir halk. İyi işler yaparsa halk teveccüh gösterir, sandık yoluyla bir
Değerli il başkanlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli ilçe başkanı, meclis üyelerimiz, CHP Kadın Kolları İl Başkanımız, ilçe başkan yardımcımız, basınımızın güzide temsilcileri ve kıymetli saygıdeğer hemşehrilerim. Sözlerime başlamadan önce Atakum'a, Atakumlu'ya gösterdiğiniz değerden ötürü, sahip çıktığınızdan ötürü ben kendi adıma minnettar olduğumu, burada olduğunuz için, duyarlılık gösterdiğiniz için minnettar olduğumu belirtmek istiyorum. Atakum Belediyesi'ne yapılanlar sanırım Türkiye'de hiçbir belediyeye yapılmadı. Ben buradan sormak, seslenmek istiyorum. Bizden ne istiyorsunuz? Derdiniz ne? Atakum'un gelişmesini engellemek mi? Yoksa millet iktidarının, Millet İttifakı'nın yükselmesini engellemek mi? Bundan mı korkuyorsunuz? Korkuyorsunuz, korkunuzdan hukuk dışı uygulamalara başvuruyorsunuz. Biz sizi iyi tanıdık, siz de bizi iyi tanıyın. Biz bu milletin aşığıyız, biz bu vatanın aşığıyız. Biz Atakum'un, Atakumlu'nun aşığıyız. Anladığınız dilden söyleyeyim.
Ne yaparsanız yapın boş. Göklerden gelen bir karar var. Sizin adaletiniz şaşsa da Allah'ın adaleti asla ama asla şaşmaz. Ve bir hukukçu olarak sesleniyorum. Ortaya çıkardığınız hukuk faciasından derhal dönün, vazgeçin. Usulüne uygun işlemler yapın. Bırakın biz de milletimize hizmet edelim. Atakum'a hizmet edelim. Unutmayın ki Atakum'da her siyasi partiden insanlar yaşıyor. Bu kötülük onlara yapılıyor. Ve unutmayın ki bugün yok saydığınız adalet bir gün size de lazım olabilir. Teşekkür ederim.
Selam Başkanıma teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Atakum İlçe Başkanı Turgay Özçelik'e mikrofonu uzatıyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Sayın il başkanlarım, çok değerli ilçe başkanlarım, basınımızın güzide temsilcileri, duyarlı Atakumlular, duyarlı Samsunlular, basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Değerli Atakumlular, Selam Başkanım da söyledi. Bizimle uğraşarak hiçbir şeyi halledemezsiniz. Atakum Belediyesi ile uğraşarak Cemil Başkan'la, ilçe başkanıyla, il başkanlarına zarar vermiyorsunuz. Atakum'a zarar veriyorsunuz. Atakum'da yaşayan insanlarımıza zarar veriyorsunuz. Bugün yaptığınız bu olumsuzlukların karşılığını çok yakın bir zamanda göreceksiniz. Bir defa doğru iş yapın. Gelin erken seçim kararı alın. Türk milleti de gerekeni yapacaktır. Türkiye aydınlık günlere çok yakın zamanda, en fazla 2023'ün Haziran'ına kadar götürürsünüz. Ama bu millete yaptığınız eziyetler, özellikle Atakum Belediyesi'ne yaptığınız zulümlerin karşılığını Atakum halkı size fazlasıyla ödetecektir. Bundan endişeniz olmasın. Bunu yaşayarak hepimiz göreceğiz. Ben bu dayanışmamıza katkı verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Atakumlulara yakışır, Samsunlulara yakışır bir dayanışmadır bu. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım teşekkürler. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Fatih Türkel'e konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu uzatıyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim. Sayın İYİ Parti İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Cumhuriyet Halk Partimizin çok kıymetli ilçe başkanları, çok kıymetli meclis üyelerim, çok kıymetli Atakum halkı. Hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Örgütüm adına saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Hepiniz Atakum'un dayanışmasına hoş geldiniz. Hepiniz Atakum Belediyesi'ne güç vermeye, güç katmaya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli Atakumlar, değerli hemşerilerim. Seçimler demokrasinin olmazsa olmazıdır. İktidarlar seçimlerle gelir, seçimlerle giderler. Siyaset ya da belediyecilik bir hizmet kervanıdır. Siyasetçiler ya da siyasi partiler halkının karşısına çıkar, der ki halkıma, ilçeme en iyi ben hizmet edeceğim der. Vaatlerde bulunur, sözler verir. İktidara getirir halk. İyi işler yaparsa halk teveccüh gösterir. Sandık yoluyla bir daha seçer. İyi işler yapmazsa evet değişme zamanın gelmiştir der. Sandık yoluyla, demokratik yollarla iktidarı değiştirir. Bu belediye başkanlığı için de geçerlidir. Değerli Atakumlar, değerli hemşerilerim, 31 Mart'ta Atakum halkı bir irade kullandı. Kullanmış olduğu iradede dedi ki biz AK Parti iktidarının hizmetlerinden memnun değiliz. Atakum'a Cemil Deveci lazım. Atakum'a yeni bir umut lazım. Atakum'a sosyal demokrat belediyecilik anlayışı lazım dedi. Ve iradesini Atakum Belediye Başkanı Sayın Cemil Deveci'nin lehine kullandı. 31 Mart seçimlerinden bu zamana kadar bir sürü sıkıntıyla, bir sürü çileyle karşı karşıya kaldı belediye başkanımız. Araçları haczedildi, yetmedi. Şantiyeler haczedildi, yetmedi. Makam odaları haczedildi, yetmedi. Bu milletin hizmeti için yollara düşmüş belediye başkanının adeta iktidar tarafından, bürokratlar tarafından gırtlağı sıkıldı. Ama Atakum'a hizmet edeceğiz anlayışıyla, aydınlık bir Atakum yaratacağız anlayışıyla belediye başkanımız Millet İttifakı ile birlikte gecesini gündüzüne katarak emek veriyor, mücadele veriyor. Değerli dostlarım, iktidar, altını çizerek söylüyorum değerli arkadaşlarım, bu iktidar zulmüdür, iktidar baskısıdır. İktidar Zulümlerine devam etti. Bir taraftan icralarla, bir taraftan hacizlerle Atakum Belediye Başkanı'nı çalışamaz hale getirirken bir de İller Bankası belası çıktı bu Atakum'un başına. İller Bankası'nın görevi belediyelerin hizmetlerinin önünü açmaktır. İller Bankası'nın görevi altyapı, üst yapı çalışmaları ile ilgili belediyelere kredi sağlamaktır. Bütün belediyelere eşit davranmaktır. Samsun'un 17 ilçesinin belediyesine eşit davranmaktır görevi İller Bankası'nın. Büyükşehir Belediyesi dahil olmak üzere bütün halka hizmet etmenin yolunun önünü açmaktır İller Bankası'nın görevi. Değerli Atakumlular, sizlere İller Bankası'nın genel müdürünü, bölge müdürünü şikayet ediyorum. İller Bankası Atakum Belediyesi'nin altyapı kredilerini onaylamıyor. 2,5 yıldır. İller Bankası Atakum Belediyesi'nin ödeneklerini bilhak hakça vermiyor. İller Bankası Genel Müdürü 2,5 yıldır Atakum'un seçilmiş belediye başkanına randevu vermiyor. Sen kimsin İller Bankası'nın genel müdürü? Sen bürokratsın. Atakum halkının vermiş olduğu yetkiyle 220 bin kişinin belediye başkanına randevu vermeme hakkı yoktur senin. Senin yüreğin yetmez. Bu iktidarlar gelir geçer. Asıl olan millettir, asıl olan memlekettir. Aklını başına al. Aklını başına al, Atakum burada. Aklını başına al, Cumhuriyet Halk Partisi burada. İYİ Parti burada, Millet İttifakı burada. Buradan AK Parti'nin milletvekillerine de sesleniyorum. Bu vebal sizindir. Söyleyin atanmış bürokratınıza aklını başına alsın. Aksi takdirde Cumhuriyet Halk Partisi olarak deriz ki siz mi randevu verdirmiyorsunuz? Siz mi engel oluyorsunuz? Siz mi Atakum halkının hizmetinin önüne get vuruyorsunuz? Siyasi irade sizsiniz. İktidar sizsiniz. Buradan bütün kamuoyunun önünde bir kez daha söylüyorum ki sokağa çıkamazsınız. Atakumluların yüzüne bakamazsınız. Bugün Atakum Belediyesi'nin önündeyiz. Yarın AK Parti'nin önünde basın açıklamamızı yaparız. Öbür gün gideriz İller Bankası Genel Müdürlüğü'nün önünde açıklamamızı yaparız. Öbür gün gideriz AK Parti'nin önünde basın açıklamamızı yaparız. Atakumluların yüzüne bakamayacak hale getiririz. Yarın bu Atakum halkından oy isteyeceksiniz. İktidarınızın devamını isteyeceksiniz. Yapmayın. Eşit davranın. Hakça davranın. Partinizin isminde adalet var. Bunu da hatırlatalım size. Değerli Atakumlular, değerli dostlarım, Atakum'da yaşamak bir ayrıcalıktır. Atakum, Samsun'un çağdaş yüzüdür, aydınlık yüzüdür, gülen yüzüdür. Ama biraz önce başkanlarımızın da işaret ettiği gibi ya bir iktidar değişikliği oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı burada kıymetli işler yapmaya çalışıyor. Yokluklar içinde mücadele ederken, icralarla, hacizlerle mücadele ederken bu pandemi sürecinde bile çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmadı.
Bütün gariban sofralarına kumanya götürmeye çalıştı, hizmet götürmeye çalıştı, hayır çarşılarıyla, organizasyonlarıyla vatandaşın yanında olmaya çalıştı. Çektirmiş olduğumuz zulüm yetmezmiş gibi daha bundan bir hafta önce Avukat Hanım ilçe başkanımızın da işaret ettiği gibi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin direktifleriyle hiç olmamış bir şey başımıza geldi. Atakum Belediyesi'nin personelinin, o Atakum halkına hizmet veren, gecesini gündüzüne katan, çöpünde, temizliğinde, çevre bakımında, zabıtasında, zaten zor şartlarda maaşını almaya çalışan Atakum Belediye'mizin de personelinin maaşlarının yattığı ve yasayla koruma altına alınmış resmi hesaplara İzmir 13. İcra Dairesi tarafından haciz koyuldu Sayın Atakumlular. Bu bir ilktir. Bunun bir karşılığı yoktur. Bu hukukta bir karşılığı yoktur. Bunun uygulamada bir karşılığı yoktur. Bu zulümdür. Bu Atakum halkına çektirilmek istenen bir zulümdür. Ey Atakumlular, görün bakın, size hizmet edemiyorlar. Biz bunların gırtlağını sıktık diyemiyorlar ama çaresiz bırakmaya dair bir zulümdür. Siz 1200-1300 tane Atakum personelinin ekmeğiyle ne işiniz var? Tuzunuz kuru, sırça köşklerde yaşıyorsunuz. Burada insanlar asgari ücretlerle evine ekmek götürmeye çalışıyor. Bunun hesabını bugün olmazsa yarın sizden soracağız. Bunun altını bir kez daha çiziyoruz. Kimsenin ekmeğiyle, kimsenin aşıyla oynatmayacağız. Değerli arkadaşlarım, her şeye rağmen hani bir laf vardır ya, karanlığın en yoğun olduğu an şafağın sökmesine az kaldığı zamandır. Bu sıkıntılı günler bitecek. Bu çileli günler bitecek. Bu dar bitecek. Satılmadık bir şey kalmadı. Belediye binası var. 3-5 bina var. Evet buyurun hodri meydan, buralarda satın. Çadırlar kurulur. Sokaklarda çalışılır. Taburelerde oturulur. Ama Atakum halkına hizmet etmeye devam edilir. Mustafa Kemal'in askerleri, Mustafa Kemal'in yoldaşları, Mustafa Kemal Atatürkçüleri öyle sırtını yere getirmek, kündeye getirmek kolay değildir. Meydanı boş sanmayın. Biz Atakum Belediye Başkanımızın arkasındayız Millet İttifakı olarak. Meclis üyelerimizle, ilçe başkanlarımızla, milletvekillerimizle, il örgütlerimizle birlikte biz belediye başkanımızı dost düşman herkes uysun. Kurda kuşa yem etmeyiz. Herkes aklını başına alsın. Bu duygu ve düşüncelerle aydınlık yarınlara olan tam inancımızla hepinizi saygılarımızla, sevgilerimizle selamlıyoruz. Bu güneşin altında sizleri yorduk. Kıymetli basın mensuplarımıza, çok kıymetli Atakumlularımıza, çok kıymetli partililerimize saygılarımızı, sevgilerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki Atakum'dayız. Hepinizi seviyoruz. Sağ olun, var olun.